Yani İlla ki yalnız gireceğim diyorsan oraya, benim silahımı al. Baba yadigarıdır ha. Babamı korudu, beni korudu. Bugün de seni korusun.
Sen de kalsın dayı. Beni öyle daha iyi koruyor.
Yeğen, yeğen bu işin şakası yok. Ha? Böyle elini kolunu sallayarak giremezsin oraya. Ali'de silah çok.
Dayı.
Ha?
Bende onda olmayan bir silah var.
Neymiş o?
Ezel yetmezse bu sefer Ali'ye, Ömer çıkar o zaman karşısına. Ne zamandır özledi Ali abi seni. Vardır illaki ona bir çift lafı.
Dayıya güle güle demek isteyen var mı? Son sözlerini alayım. Daha iyi. Tuzak! Ne dedim? Ne oluyor lan? Ne?
Ezel! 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 Ezel!
Arka kapıdan çıkardı dayı bizi. Anladı son anda. Oyun yapmış.
Nerede?
İçeride dayı.
İçeride. Ezel! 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 Ha?
Senin adamın mıydı?
Ha, benim adamım.
Dışarıda bekleyin.
Ne zamandır biliyordun casusu?
Aldığımızdan beri. Dayı iyi hoş da al adamlarını içeriden. Ayıkla hepsini teker teker. Gücü gidiyor o zaman.
Ayıklayabildin mi? Hepsini.
Bir sen kaldın Tefo.
Beni niye bırakmadın orada abi? Beni niye taşıyorsun?
Ötersin belki.
Bilmiyor musun Ali abi? Ben konuşmam.
Biliyoruz lan. Biliyoruz. Biz de insanız. Birazcık. Kolay değil seni temizlemek. Adilik yapmışsın. İçime işlemişsin.
Bitir artık şu işi. Heh? Bekletme.
Ölmek mi istiyorsun oğlum?
Her işi bok ettim Ali abi. Ne o tarafta kalabildim, ne bu tarafa geçebildim. Ben yaşıyorum diye bir sürü insan ölüyor. Hiç değilse o biter.
Bak, bırakmadılar seni. Dayı bırakır diyordum. Bırakmadı. Onların da içine işlemişsin.
O benim için değil Ali abi. Bana anlattıklarını kurtarmak için geliyor.
Kimsenin değiliz yani. Değil mi Tefo?
O yüzden artık bitir.
Dayı yerine bunu çıkarsaydın ya aradan. He Ezel.
Ali! Neredesin?
Niye? Özledin mi beni? Dayıyla konuş diyeceğim ama benimle uğraşmaktan canı çıkmıştır ihtiyarın.
Akşama kadar vaktim var dedin. Nerede olduğunu söyle, yanına geleyim.
Niye? Bir şeyler mi anlatacaksın Ali abine?
Evet. Öğrenmek istemiyor musun Ali? Niye yaptık bu işi? Neyin peşindeyiz? Ne biliyoruz? Ne kadar tehlikeliyiz sana?
Güzel sorular vallahi. Heyecanlı sorular.
Ee? Cevaplarını duymak istemiyor musun?
Hmm, vallahi Ezel, açıkçası Değil. Ne istiyorum biliyor musun? Tevfik köpek gibi geberirken sen de, caziben de, paran da, gücün de, bokun da, püsürün de hiç yapama istiyorum. Aciz ol istiyorum. Bu çocuğu, bu zavallı çocuğu aldın kullandın ya. Bil ki koçum, vebali senin boynuna.
Ali.
Bazı dostlar vardır, başkası değillerdir artık. Bizden biri olmuşlardır onlar.